Birinci çağrışım, bende uyandırdığı birinci çağrışım şu. Düşünün, bundan iki bin beş yüz yıl önce bir teori ileri sürüyor. Nedir o teori? Evrenin atomlardan oluştuğu teorisi ve modern bilim esas olarak bu teoriyi doğruluyor. Yani iki bin beş yüz yıl önce ileri sürülmüş olan bir teori neredeyse doğrulanıyor. Atom teorisinde bazı değişiklikler olmasına rağmen. Bende uyandırdığı ikinci çağrışıma gelince, insanlığın sömürüsüz, baskısız bir geleceği olduğunu düşünenlerdenim. En önemli ütopyam sınıfsız, sömürüsüz, baskısız bir dünyadır. Ve insanlık var oldukça, insanlığın sorunları var oldukça bu ütopyanın sönmeyeceğini, bu ütopyanın yaşayacağını düşünenlerden biriyim. Dolayısıyla felsefeyi bu ütopyaya hizmet edecek bir şekilde ele alıyorum. Nedir? Ben dünyayı değiştirmek isteyenlerden biriyim. Dünyayı değiştirmek ise dünyayı anlamakla mümkün olur. Bütünlüğü içerisinde anlamakla mümkün olabilir. Bütünlüğü içerisinde anlamak ise felsefeyi gerektiriyor. Yani bilimlerin kazanımları üzerine dayanan felsefeyi gerektiriyor ve felsefe tarihini de dünyayı kavramak için, dünyayı bütünlüğü içerisinde anlamak için felsefe tarihiyle ilgileniyorum.